Kıssalardan örnek verdiğinizde, menakıptan bir şey anlattığınızda bazı bu işi çok bilmeyenler dönerler ve şöyle derler. Ya kardeşim hep mi kıssa, hep mi menkıbe, bu ne böyle menkıbe dini, kıssa dini falan. Bu hoş bir yaklaşım değildir. Şundan dolayı değildir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de menkıbe anlatmaktadır. Kıssa anlatmaktadır. Hazreti Yusuf'unu anlatır, Hazreti Musa'sını anlatır, Hazreti İbrahim'ini anlatır. Şöyle kabaca bir hesapla baktığınız vakit belki Kur'an-ı Kerim'in yüzde yetmişi kıssalardan oluşmaktadır. Dolayısıyla kıssa anlatan birisi Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Mübin'inde yaptığını yapmaktadır. Ve Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaman zaman sahabe-i kiram efendilerimize bir kıssayla, bir menkıbeyle, geçmiş ümmetlerden birinin başına gelen bir işle bir doğruyu tarif eder. Kıssa anlatan birisi sadece Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de yaptığını değil, aynı zamanda Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı bir şeyi de yapmaktadır.